Merhaba arkadaşlar, şu an iki bin on dokuz serisi olan Pro serisi müşterimizin ufak bir sıkıntısı vardı. Bizi davet etti. Ücretsiz bakımlarımıza devam ediyoruz. Biz de cihazın motor bölümünün olduğu yeri söktük ve temizliyoruz. Umut arkadaşımızdan da dinleyebiliriz yaptığı şeyleri.
Yani şu anda rutin temizliğini yapıyoruz aslında detaylı, ücretsiz olarak yirmi yıl boyunca bu şekilde çalıştığımızı zaten defalarca evlerde de belirtiyoruz. Şu anda görüyorsunuz ürünün gayet, e, gerekli şekilde müşteri memnuniyetini sağlayacak şekilde bakım ve temizliğini detaylı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Amacımız burada müşterileri yüzde yüz seviyesine kadar memnun tutmak.
Az, az dursun da güçlensin.
Eskisinden daha sağlam oldu.